Sınır dışı edilen, yani artık bütün hiç işlem falan kalmamış, bu insanlar sınır dışı edilmişler. Sınır dışı edilen kişilerin yüzde doksan yedisi, hemen hemen hepsi Biden hükümeti zamanından kalma haklarında sınır dışı edilmiş kararı var arkadaşlar. Beyaz Saray'ın yaptığı açıklamaya göre şu ana kadar Amerika'dan sınır dışı edilenlerin yüzde doksan yedisinin hakim tarafından haklarında atılma emri var. Yani ne demek bu? Bu kişiler iltica başvurusu belki yapmışlar, hakim kabul etmemiş, temyiz yollarını tüketmişler. Haklarındaki atılma emri kesinleşmiş. Ama Biden hükümeti o kişileri göndermemiş. Şu anda Trump onları gönderiyor. Bu e, Cuma günü yapılan açıklama arkadaşlar. Yani e, gönderilenlerin hemen hemen hepsinin bir hakim tarafından atılma emri olduğu açıklandı Beyaz Saray e, sözcüsü tarafından.